Kadınla erkeği eşitleyeceğim diye bir gayretkeşlik içine girip Allah'ın koyduğu fıtri dengeyi bozmayın. Dolayısıyla evinin içinde çoluk çocuğuyla meşgulken, kadınlar arası münasebette emri maruf nehy münkerle meşgulken, kadını oradan alıp da ticari hayatın içine atmayın. O kendi dünyasında yapması gerekeni yapsın. Ha erkek bulamadınız, bu ticari münasebette şahitlik edecek erkek bulamadınız. O zaman bu olaya iki tane kadın şahit tutun. Niye iki tane kadın şahit tutun? Çünkü bu olaydan sonra kadın gene asli rolüne dönecek, kendi dünyasına dönecek. Çoluğuyla, çocuğuyla, evinin işiyle ve kadınlar arası dünyayla münasebetine dönecek. Muhtemelen unutacak. Bu buna kaç para vermişti? Olay neydi? Muhtemelen unutacak. Unutabilir. İşte böyle bir durumda bir takviye olsun. İkinci bir kadın daha koyun yanına. Biri unuttuğunda öbürü ona hatırlatsın. Ayet-i kerime öyle diyor zaten. Bunun altında biz İslam kadına yarım akıl demiş, zaten biz de eksik etek diyoruz filan gibi ithamlar filan aramayalım. Ayet hadis bize ne diyor? Üzerinde kemal-i ciddiyetle düşünelim. Bize mantuku kadar mefhumuyla ne söylüyor? Bunu anlamaya çalışalım. Bunu anladığımız zaman hadisi hayatımızdan çıkarmamız gerekmiyor. Hadisi hayatınızdan çıkardığınız zaman da bir şeyi çözmüyorsunuz. Bu çünkü bir süreçtir. Başlayınca istediğiniz yerde durduramıyorsunuz. O bir çorabın sökülmesi gibi sökülmeye devam ediyor. Buyurun.
Şimdi kadınların aklının eksik olmasıyla ilgili örnek olarak bunu şahitliğin iki kadının bir erkeğe eşit olması anlamında söylediniz. Ve bunu da ticaret hayatında yaratılış özelliği olarak ev işi için yaratıldığı için, ticaret hayatına uzak olduğu için de bu konuları çok bilmemesi sebebiyle unutması normal görünür.
Unutması normaldir, doğaldır.
Peki ticaret hayatının dışındaki meselelerde, yani günlük hayatta kadınların erkekler kadar karşı olduğu, şey olduğu, muhatap olduğu meselelerde de umum hüküm kadınların iki şahitliğini gerektirmiyor mu?
Hayır, kadınlar...
Mesela zinada 4 şahit getirin derken eğer 3 erkek gelirse onun 3. 4. kişi yerine bir kadın yeterli midir yoksa iki kadın mı gerek?
Evet, teşekkür ederim bu soru için. Tek kadının şahitliğinin muteber olduğu, yeterli olduğu durumlar var mıdır? Vardır. Mesela kadınlar arası münasebetlerle ilgili hususlarda, kadınlar arası bir alışverişte mesela, Ya da normal hayatın tabi seyri içerisinde kadınlar arasında cereyan eden bir takım hususlarla ilgili anlaşmazlıklarda tek kadının şahitliği yeterlidir. Bu önemli bir şey. Fakat münhasıran erkek dünyasında o dönem toplumsal yapısında cereyan eden hadiselerle ilgili olarak iki kadının şahitliği öngörülmüş. Bu kıyasla, buna kıyasla diğer, yani evin dışında sokakta cereyan eden hadiselere de tadiye edilmiş. Buradan şunu mu anlayacağız? O dönemin toplumsal yapısı öyleydi, bu döneminki böyle değil. O zaman bu iki kadının şahitliği meselesini yeniden gözden geçirelim. Bunu mu anlamamız lazım? Çünkü o dönemde öyleydi gibi bu şekilde kurulan cümlelerin mefhumu muhalifinden böyle bir şey ortaya çıkıyor. O dönemde kadınlar ev içiyle meşguldü. Sokakta çok işleri yoktu dışarıda. Şimdi dışarıda işleri var. Şimdi nasıl olacak? Ben diyorum ki o dönemde kadınların öyle olması bu hükme gerekçe teşkil etmiyor. Yani hükmün gerekçesi kadınların o dönemde ev içi işleriyle daha yoğun biçimde meşgul olmaları değil. Bu ayet bize mefhumuyla diyor ki bu şahitlik meselesiyle ilgili olarak kuracağınız sosyal düzen böyle olsun. Kadının görevi yaratılışı, fıtratı hangi istikametteyse, mükellefiyeti neyse o olsun, erkeğin görevi de kendisine ait olan alan olsun. Böyle bir yapı kurun diyor bize Kur'an ve sünnet. Ha, bu yapı bugün değişmişse bu yapı bozulmuş demektir. Bozuk bir yapıyı devam ettirelim mi demektir. Bozuk bir yapının devam etmesi için bir İslami hükmü de ona uygun hale getirelim mi demektir. Bu demektir. Çünkü eğer kadının aile içi rolü asıl olan buysa, fıtri olan, tabii olan buysa ve bu değiştirilmişse bozulmuş demektir. Bize düşen bu arızayı, bu bozuk durumu devam ettirmek değil, düzeltmektir. O halde günümüzde böyle diye fiili durumu esas alıp ayet ve hadisin hükmünü ona göre uygulamak Müslümanca bir bakış açısı değil. Teşekkür ederim.